Hikaye Ege bölgesindeki küçük bir kasabada başlar. Kuyucak köyünde yaşayan bir ailenin evi eşkıyalar tarafından basılır ve anne baba öldürülür. Olay yerine gelen Nazilli Kaymakamı Salahattin Bey, bu korkunç manzara karşısında büyük bir soğukkanlılıkla duran küçük Yusuf'u fark eder. Yusuf'un yaşadığı travmaya rağmen gözyaşı dökmemesi ve dimdik duruşu kaymakamı etkiler. Kimsesiz kalan bu çocuğu evlat edinerek kendi evine götürmeye karar verir. Böylece Yusuf, Kuyucak'tan çıkarak kasabaya Salahattin Bey'in eşi Şahinde Hanım ve kızı Muazzez ile birlikte yaşamaya başlar. Yusuf içine kapanık, gururlu ve sert mizaçlı bir çocuktur. Kasabadaki çocuklarla kolay kolay arkadaşlık kuramaz. Kasabanın yozlaşmış yapısına uyum sağlayamaz. Salahattin Bey görevine düşkün ve dürüst bir devlet adamıdır. Kasabadaki çıkar ilişkilerine, rüşvetçiliğe ve dal kavukluğa karşı mesafeli durur. Eşi Şahinde Hanımsa bu ortamdan beslenen, eğlenceye ve dedikoduya düşkün, sorumsuz bir kadındır. Kızı Muazzez, annesinden çok farklı olarak duygusal, iyi yürekli ve içten biridir. Yusuf ile Muazzez'in çocukluk arkadaşlığı zamanla daha derin ve güçlü bir bağa dönüşür. Yusuf büyüdükçe ağırbaşlı, dürüst, çalışkan, biraz öfkeli ama adil bir genç olur. Kendine has duruşuyla çevresindeki insanlar tarafından ya kıskanılır ya da dışlanır. Kasabanın zengin ailelerinden biri olan Hilmi Bey'in oğlu Şakir, şımarık ve sorumsuz biridir. Eğlence düşkünü, kadınlara düşkün ve ahlaksız tavırlarıyla bilinir. Şakir, Muazzez'e sahip olmak ister ama Yusuf'un varlığı onu engeller. Şakir'in Yusuf'a karşı kıskançlığı giderek artar. Yusuf'sa Muazzez'e olan ilgisini açıkça belli etmese de onu korur. Onun için içten içe büyük bir aşk besler. Salahattin Bey'in sağlık sorunları baş gösterdiğinde evdeki düzen iyice bozulur. Şahinde Hanım ev işleriyle ilgilenmediği gibi evdeki parayı da çarçur eder. Muazzez'e olan ilgiler artınca Şahinde Hanım kızını toplum baskısıyla zengin biriyle evlendirme yoluna gider. Salahattin Bey'in ölümüyle Yusuf'un en büyük destekçisi de ortadan kalkmış olur. Yusuf yaşadığı tüm iç çatışmalara ve toplum baskısına rağmen Muazzez'i kaybetmemeye kararlıdır. Ancak kasaba halkı dedikodularla onların ilişkisini bozmaya çalışır. Şakir ise Muazzez'i elde etmek için annesi Şahinde Hanım'ı kandırarak onunla evlenme niyetini açıklar. Yusuf bu plana karşı çıkar ama genç yaşına rağmen kasabanın güç odaklarına karşı tek başına bir mücadele vermek zorunda kalır. Baskılar artar, iftiralar büyür ve Muazzez istemediği halde Şakir ile evlendirilmeye çalışılır. Bu olaylar zinciri Yusuf'un sabrını taşırır.
Düğün gecesi Yusuf silahını alarak Şakir'i vurur. Yusuf için artık kasabada kalmak imkansızdır. Muazzez'i de yanına alarak kasabadan uzaklaşır. Fakat bu kaçış bir kurtuluş mudur yoksa çaresizliğin başka bir biçimi mi? Roman bu soruyla son bulur. Roman boyunca Yusuf'un karakterinde görülen metin duruş, adalet arayışı ve sessiz direniş, Anadolu insanının toplum içindeki yalnızlığına, bireyin sistemle çatışmasına bir sembol olur. Yusuf ne çocukluğunda yaşadığı travmayı tamamen atlatabilir ne de sevdiği kadınla birlikte mutlu bir hayat kurabilir. Toplumun ahlaki çöküşü, geleneklerin baskısı, gücün yozlaştığı bir düzen içinde Yusuf'un dürüstlüğü ve aşkı ezilir. Sabahattin Ali bu eserinde bireyin toplum içindeki sıkışmışlığını, sınıf farklılıklarını, yolsuzluk ve adaletsizliği ustalıkla işler. Özellikle kasaba yaşamının yüzeysel ilişkilerini ve ahlak anlayışını sert şekilde eleştirir. Kuyucaklı Yusuf aynı zamanda bir taşra romanı, bir aşk hikayesi ve bir toplum eleştirisidir. Yazarın yalın ama derinlikli diliyle okuyucunun zihninde güçlü izler bırakan bir klasiktir.